Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Video çekmeyi <laughs> özlemişim. Yine bir iki hafta ara vermiş oldum. Çünkü bayağı yoğundu iş yönden. O yüzden video çekmeye pek fırsat bulamadım. Bugün başlıktan da gördüğünüz üzere Instagram takipçilerim bir günümü yönetiyor videosu çekeceğim. Ben bu videoyu aslında yazın geçen sene çekmiştim Türkiye'deyken. Fakat yayınlamadım çünkü pek içime sinmedi. O yüzden içimden de yayınlamak gelmedi. Dedim ki bugün çekeyim. Bugünkü planlarımızda annemle AVM'ye gideceğiz. Birkaç bir şey iade etmemiz gerekiyor. Ondan sonra birkaç mağaza gezeriz falan. O şekilde. Bu arada kocaman bir sivilcem var maalesef ki. <laughs> Ya o kadar sinir oluyorum ki yani sivilcenin çıkmasına. Umarım tatile kadar gider. Yani 2 hafta sonra ben gidiyorum inşallah. Ama bu sivilceyle gitmek istemiyorum. Yani düğün falan var. O yüzden umarım bir an önce gider. Şimdi ilk anketimizle başlıyoruz. Evet, şimdi çay mı kahve mi diye anket yapacağım. Genellikle sabahları kahve ve enerji içeceği içmeyi tercih ediyorum. Çay hiç benlik değil. Ama bunu ankette bakalım takipçilerim hangisini daha çok oylayacak. Bu arada her anket için 5 dakika bekleyeceğim ve ona göre sonuca bakacağım. Bunu da şimdiden burada söylemiş olayım. Hani kaç dakika beklediğimi siz de bilmiş olun. Evet, şimdi 5 dakika falan geçti. Şimdi ankete bakıyoruz. Ne çıkmış? Evet, 9 dakika olmuş hatta. %56 soğuk kahve, %44 çay demiş. Hatta şöyle göstereyim. O zaman benim istediğim de zaten buydu. <laughs> Genelde çay içmeyi çok sevmem. Kahve içmeyi tercih ederim. O yüzden daha iyi oldu. O zaman soğuk kahvemizi hazırlayalım. Evet, sıra geldi kahvaltıya. Kahvaltıya ne yesem diye. Ben de omlet mi, haşlanmış yumurta mı diye anket yapacağım. Bakalım 5 dakika içinde sonucumuz ne olacak? Ona göre bir kahvaltı hazırlarım artık. Evet, ankete baktım ve kazanan haşlanmış yumurta olmuş. Bu arada 50-50 olmuştu. 6 dakikayı bekledim ve haşlanmış yumurta tekrar bir oy daha alınca %52, %49 falan oldu. %48 omlet oldu. O zaman yumurtalarımla beraber mutfağa geçiyoruz. Evet, şimdi geldi sıra kombin seçimine. Böyle şimdi Instagram'da soracağım soru: siyah pantolon mu giyeyim, bol pantolon, yoksa fileli etek mi giyeyim? Benim gönlüm pantolondan yana ama bakalım ankette ne çıkacak. Bu arada bu cekete bayılıyorum. Aşırı güzel. Zara'dan almıştım indirimden.
Bayağı severek bugün giyeceğime eminim. O zaman şimdi ankete soralım. Evet, az önce ankete baktım. %93 etek dedi. Ama benim çok pek hoşuma gitmedi bu. Yani hayal ettiğim gibi olmadı. Hani bu şekilde böyle bayağı bir bol durdu. Onun için pek beğenmedim. O yüzden özür dilerim ama <laughs> bol beyaz, siyah pantolonu giyeceğim. Çünkü daha güzel olmuştu öyle. Evet, az önce hangi parfümü kullanayım diye anket yaptım. Şimdi 5 dakika bekleyip sonucuna bakacağız. Evet, bu parfüm kazandı bayağı büyük bir <laughs> oy farkıyla. O yüzden şimdi bunu sıkıyorum ve çıkıyorum. Kombinim bu şekilde oldu. Bayağı beğendim yani. Rahat olacaktır AVM'de gezerken. Az önce trende çok komik bir şey oldu. Anlatmak istiyorum. Önümüzde bir anne kız vardı. Biz de Türkçe konuştuğumuz için hani anlıyorlar bunu. Daha sonra işte onlar bizden bir iki durak önce indiler. Sonra hani bayağı süzdüler inerken. Ondan sonra şey dediler, bunlar da ne kadar çok süslenmiş <laughs> dediler. Halbuki yani bu annemle benim normal tarzımız, yani biz normalde de böyleyiz. Hani ben işe giderken falan böyle giyiniyorum. Ki normal giyindim yani ceket, pantolon, bir atlet yani. Bu da komik bir anıydı. Anlatmak istedim. Limonlusu var bende. Bir de sarısı yeni çıkmış. Şimdi bunu alacağım. Bayağı da güzel. Ay bu cekete bayıldım. 120 korona düşmüş. Bunu kesinlikle alıyorum. 44 beden. Ben normalde 40 falan giyiyorum ceketlerde. Ama ceketlerin koltuk altı astarı falan dar olduğu için 44 tam oldu. Zaten bir 44 varmış. Bunu kesinlikle alıyorum. Şimdi bu fırçalardan alacağız. 129 korondan 45'e düşmüş. Burada da %30 artı indirim daha varmış herhalde. Yanlış anlamadıysak. Bir tane büyük, bir tane küçük fondöten için güzel olur. Şu Mango'da basic böyle tişörtler var. 69 korona düşmüş. Burada aldım şimdi böyle. Bayağı güzel.
Şimdi ben bunu da gördüm az önce. O yüzden karar veremedim. Sağ mı alayım sol mu diye Instagram'da sordum. Birkaç dakika bekleyip bakalım hangisi çıkacak. Evet, ben diğer <laughs> tişörtü aldım. Aslında soldaki kazandı. Ama ben sağdakini daha çok şey yapmıştım aslında. Böyle olsun. Bir de daha hesaplıydı. Arada fiyat farkı vardı aslında. O yüzden <laughs> sizin dediğinizin tersini yapmış oldum aslında. Ama olsun, canım sağ olsun bence. Evet, geldik bir alışveriş günün daha sonuna. <laughs> Şimdi eve gidiyoruz. Saat 7'ye geliyor. Bayağı gezdik yine. Güzel oldu. Zaten çok çok büyük bir alışveriş videosu gelecek. O kadar çok alışveriş yaptım ki size anlatamam. Biliyorum bu videoda şimdi yani neden takipçilerim karar veriyor ama dediklerinizi yapmıyorum. Yani bilmiyorum. Eteği mesela çok bol durdu. Hoşuma gitmedi. Böyle çuval gibi durdu. Ve hani daha rahat olur pantolon diye düşündüm. Daha sonra mesela o tişörtü ben daha çok basic bir tişört istiyordum. O volanlıyı görünce ve daha hesaplı olduğunu görünce onu almak istedim. O şekilde yani. Yoksa yani biliyorum ankete sundum ama hem sizin fikrinizi de öğrenmiş oldum yine de. Ama bu arada şunu da söyleyeyim ki aklım o düğmeli de kaldı. Yani onu almayacağım <laughs> diye bir şey yok. Almayı düşünüyorum. Bakalım. Şimdi eve gidiyor. Yani tren bekliyoruz. Eve gidiyoruz. Şu an tam böyle güneş batıyor. Çok güzel bir hava var şu an. Bayağı sıcak. 25 derece falan. O şekilde. Evet, içecek olarak hangisini koyayım onu da bir bakalım. Bu çilekli, bu da ananaslı. Şimdi bunu ankete koyuyorum. Bakalım hangisi çıkacak. Evet, geldik şimdi sıradaki ankete. Bunun Türkçesiydi. <laughs> Ostburger mı en sevdiğim cipslerden biri yoksa Doritos peynirli mi? Bunu da çok seviyorum. Bakalım ankette hangisi çıkacak. Evet, büyük bir oy farkıyla Doritos kazandı. O yüzden Doritos yiyeceğim. Evet, buraya da koydum. Tabii ki de hepsini <laughs> yemeyeceğim ama şimdi YouTube izlerken Doritos yiyip daha sonra Nocco içeceğim yanında. Hava da çok güzel yani gerçekten bayağı keyifli. Böyle ağaçlardan çiçek kokusu falan geliyor. O yüzden keyifli oluyor, burada oturuyoruz. Bu akşamı da Doritos'la kapatıyorum.
Evet, hava biraz karardı şu anda. Bilgisayarın ışığıyla ışıklandırıyorum. Günün son sorusu olarak videomu yarın, yani pazar günü saat kaçta yayınlayayım? Şimdi koyacağım. Saat 13 ile 14 arası veya saat 17 ile 18 arası, yani akşamüstü. Bakalım öğlen mi yoksa akşam mı video yayınlamamı isteyeceksiniz? Şimdi bu anketi yayınlıyorum. Video buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu 13 ile 14, yani saat 1 ile 2 arası yayınlamamı istediniz. Ve tabii ki de o saatler arasında video gelecek. Verdiğiniz oylar için teşekkür ederim. Bu arada Gurbetçi Kız Instagram hesabından istiyorsanız beni takip edebilirsiniz. Bu anketi oradan yapmadım çünkü orada 2000 kişi küsür beni takip etmesine rağmen hikayelerimi sadece 200 kişi falan görüyor. Diğer şahsi hesabımda yaklaşık 600-700 kişi görüyor. O yüzden anketleri oradan yapmayı tercih ettim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz buraya kadar like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.